Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok beğeneceğiniz şahane bir poğaça tarifi hazırladım. Bu lezzeti kesinlikle denemenizi tavsiye ediyor. Sizleri çok fazla bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Yoğurma kabına yarım su bardağı sıvı yağ, birer su bardağı ılık su ve süt, 2 adet yumurta akları sarılarını üzerinde kullanalım. 1 paket kuru maya, 1 yemek kaşığı toz şekeri, 1 tatlı kaşığı tuz ve azar azar un ilavesi yaparak hamurumuzu yoğuralım. Ben 5,5 su bardağına yakın un kullandım. Hamuru güzelce yoğurup toparlayıp üzerini kapatıp 1 saat mayalanmaya bıraktım. Hamurum mayalandı. Hemen havasını alıp tezgaha aldım. Ve 10 tane eşit parçaya bölüp bezeler yaptım. Yapmış olduğum bezeleri tatlı tabağı boyutunda açarak incelttim. Bezelerimi dinlendirmek için 2 yemek kaşığı tereyağını eritip soğuttum. İçerisine yarım çay bardağından biraz fazla sıvı yağ ekledim. Bezelerimin her katına dolu dolu birer yemek kaşığı sıvı yağ tereyağı karışımı gelecek şekilde üst üste koyarak bu şekilde yağladım ve 15 ila 20 dakika arası dinlenmeye bıraktım. Dinlenen hamurumu tezgaha aldım. Sonrasında üzerine bastırarak açabildiğim kadar incelterek büyüttüm. Kenarlardan ortaya doğru katladım. Tarifimi beğendiyseniz yoruma küçük bir emoji ile destek olabilirsiniz. 10 dakika dinlenen hamuru son defa tezgaha aldım. Çok hafif bastırarak biraz büyüttükten sonra videoda gördüğünüz gibi 16 tane eşit parçaya böldüm. Ben arasına kaşar peyniri koydum. Siz dilerseniz lor peyniri ya da patatesli de yapabilirsiniz. Hamurların uçlarını birleştirerek yuvarlayıp poğaça şekli verip fırın tepsisine aldım. Üzerine ayırmış olduğum yumurta sarılarını da sürerek 190 derece önceden ısıtılmış fırına poğaçalarımı pişirmeye gönderdim. Poğaçalarım 20 dakikada pişti arkadaşlar. İnanılmaz mis kokular sardı mutfağımı. Sizlere şöyle güzelliğini göstermek istedim. Kaşarlar erimiş. Şöyle bir 5 dakika bekletip sonrasında size iç dokusunu da göstermek istiyorum. Lezzetine bayılacağınız şahane bir poğaça tarifi hazırladım arkadaşlar. Kesinlikle tarifimi deneyin. Tarifimi beğenmeyi, yorum bırakmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Farklı tariflerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.